Herkese tekrar selam arkadaşlar. Tanıtım videomuzdan sonra bu ilk videomuz ve çok anlamlı ve çok özel bir yerdeyiz. Size nerede olduğumuzu, tarihi ve buranın e, genel olarak anlam ve öneminden Erhan bahsedecek şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamak üzere Ulu Önderimiz Atatürk'ün Albany'de bulunan heykeline ziyarete geldik. Ee, burası bizim için gerçekten çok özel bir yer. Ee, bu heykel iki bin bir senesinde Burhan Alkar tarafından yapılıyor ve Avustralya ve Türk hükümetlerinin karşılıklı görüşmeleri sayesinde bu olduğumuz yere e, dikiliyor. Arkamda görmüş olduğunuz kısım e, Albany şehrinin, Albany'nin içindeki körfezin e, girişi. bin dokuz yüz seksen beş yılından itibaren bu bölgeye Atatürk e, Kanalı adını veriyorlar. Tabii bu bölgeye bu ismin verilmesinin sebebi Anzak askerlerine ait gemilerin tam olarak buradan çıkıp Türkiye'ye doğru yol alması Birinci Dünya Savaşı sırasında. Hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi heykelimiz burada. Geçen sene de kendisini ziyarete gelmiştik ve atamızın heykeli biraz kötü durumdaydı. Buradan Turkish Australian Culture House'a teşekkür ediyoruz çünkü yakın zamanda heykeli renove etmişler. Ee, az önce Ece'nin de bahsettiği gibi bizim için çok özel bir yer, çok özel bir an. Çünkü ülkemizin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız bu sene. Ee, yüz sene sonra atamızın bizlere armağan ettiği Cumhuriyet'le beraber bu heykelin üzerinde yazdığı gibi ve içinden, dünyanın içinden geçtiği şu günlerde yine yurtta sulh, cihanda sulh e, özdeyişini burada görüyoruz. Gerçekten atamızın ne kadar öngörülü olduğunu ve kendisinin bu özdeyişin ne kadar yerinde ve önemli olduğunu anladığımız şu günlerde bütün dünyaya barış temenni ediyoruz. Ve tekrardan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Herkese sevgiler, saygılar.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla Hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar bu yolda dik yamaçlar, zor ne bilmeyiz biz pes etmeyiz.